Koala Ino Fix Oto Koltuğu grup 1, 2, 3 yani 9-36 kilogram arası çocuklar için kullanım sağlamaktadır. Isofix ile montajı yapılmaktadır. Ayrıca Tabtator kemer sistemine sahip Ino Fix oto koltuğu dönme hareketini kısıtlayarak ekstra koruma sağlar. 3 noktalı yetişkin emniyet kemeriyle de montajı mevcuttur. Yükseklik ayarlanabilen baş desteği ve omuz kemer sistemi bebeğinizin büyüdükçe koltuğun büyümesine yardımcı olur. Isofix sistemi aracınızın Isofix bağlantı noktalarında doğrudan bağlantı olanağı sağlar. Tabtator ani bir frende koltuğun öne doğru hareketini azaltır. Şimdi aracınıza Isofix ve 3 noktalı emniyet kemeriyle montajını görelim. Önce Isofix'leri çıkartabilmek için buradaki düğme yardımıyla Isofix'i çıkartıyoruz. Aynısı karşı tarafında da mevcut. Isofix bağlantıları gerçekleştiğinde buradaki kırmızı yer yeşile dönecek. Karşılıklı olarak Isofix'leri yerine takıyoruz. Koltuğu geriye doğru yaslayabilmek için düğmeleri geriye doğru çekip önden baskı uyguluyoruz. İkinci olarak 3 noktalı yetişkin emniyet kemeriyle montajı için koltuğu yatış özelliğine getiriyoruz. Yan taraftaki mili çıkartabilmek için öncelikle kırmızı yeri çıkartıyoruz ve mili söküyoruz. Koltuğu öne doğru yatırıp yetişkin emniyet kemerini buradan tutup alttaki kırmızı yerinden geçiriyoruz. Bu taraftan emniyet kemerini takıyorum. Gerdirip son olarak da klipsli kapağı kapatıyorum. Koltuğu oturma özelliğine tekrardan döndürüp mili takıyorum. Şu anda emniyet kemeriyle de ve Isofix'le de montajı gerçekleşmiştir. Kolay çıkartılıp yıkanabilen kılıfı ve çocuğunuzun terlemesine karşı geliştirilmiş özel kumaşı vardır. BabyMall, bebeğim için her şey.